Alabilirsin. Ne diyorum hocam, iyisin inşallah.
İyi olmaya çalışıyoruz ya. Antika bir kültürdür. Geçmişine değer veren, tarihine değer veren insanların biriktirdiği objeler antika koleksiyonunu oluşturuyor. Taşhan'da biz bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Zaman zaman da antika müzayedeleri yapıyoruz. Yan tarafta sahafımız var, eski kitaplarımız var. Mesela bu hafta pazar günü kitap mezatımız var. Öbür hafta antika mezatımız var. Antika severleri çoğaltmaya çalışıyoruz, koleksiyonerleri. Çünkü antika gerçekten farklı, duygusal bir obje. Demin de dediğim gibi geçmişin izlerini taşıyan malzemeler. Geçmişimize değer vermeye, geçmişimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Artık eski antikacı kavramından ziyade nostaljik ürünler dükkanı haline geldik. Çünkü bir objenin antik olabilmesinin en az bir 80-100 yılı geçmesi lazım. Fakat 1970'lerin, 60'ların eşyaları da gelişen teknolojinin, hızlıca gelişen teknolojinin sayesinde nostaljik ürünler oldu. Birçok objeler var. Afyon yöresel olarak objelerde değişiyor. Mesela Afyon'da bakırcılık çok gelişkin. Ne bileyim, bir afyon kaması çok meşhur. Dolayısıyla bu tür ürünler her zaman revaçta. Afyon'da, antikacılarda. Afyon güğümleri var mesela bakır olarak. Onun haricinde kilimler, yöresel dokuma ürünler ve gelinlikler, eski gelinlikler. Ben eski kıyafetleri çok seviyorum. Bunlar çok güzel, çok renkli ve gerçekten de el emeğiyle oluşturulmuş kıyafetler. Dolayısıyla o tür şeyleri çok seviyorum.